Evim bu civarların en güzel pansiyonudur. İstanbul'u karış karış dolaşsanız bundan iyisini bulamazsınız. Eh, hani ne derdi Fransızlar? Savoir vivre.
Anlamadım. Ne dedi?
O dediğinden dedi, salağın biri dedi. Bilmiyor musun ya?
Kirası iki bin lira.
Ne?
Ne? İki bin lira mı?
İki bin lira mı? Abi ateşini ver ya. <laughs> Hay Allah ya.
İki bin lira çok para mı? Sizin gibi şeker cici çocuklar olmasa buranın kirası dört bin lira.
Aa, tabii tabii ucuz ya.
Ha?
İki bin lira ucuz. Vallahi bedavadan ucuz be, tamam tamam oldu.
Ne yapalım? Pekala.
Yalnızlıktan sıkılırsan bana gel. Yukarı kattayım, güzel çocuksun. Belki bu yüzden kira daha da ucuzlayabilir.
Hı?
Hmm. Sana kesildi. İstersen hemen başlayalım kirayı ucuzlatmaya.
Boş ver, işimize bakalım.
Hmm. Haklısın. Hey!